Hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir video tekrardan karşınızdayız. Rockstar Games e, oyunları güncelledi arkadaşlar. G T A Trilogy güncelledi. Ben de bu videoda San Andreas yapmak istedim. Hani birçok şeyler düzeltildi arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışacağım. E, bu videoda bunun şerefine özel bin like istiyorum arkadaşlar. Sizlerden biraz hastayım, bağıramıyorum, kusura bakmayın. O yüzden e, haberiniz olsun yani. Şimdi başlayalım. Ben bunu Türkçe çeviriye çevirdiğim için e, böyle saçma sapan kelimeler yazabilir ama hani e, ben size doğrusunu anlatmaya çalışacağım yani. E, başlayalım. Yüksek irtifada bulut örtüsü tanıtıldı. Bu ne demek oluyor? Yani oyuna bulut eklendi. Hatırlıyorsunuz oyunun e, üst tabakalarında bulut falan yoktu. Yani bulut vardı da sis falan yoktu yani. E, harita direkt yukarı çıktığı zaman gözüküyor tüm harita. Bu yüzden de bu böyle bulut tanıtıldı. Bulut tanıtıldı değil, bulut örtüsü eklendi yani sis bulutu eklendi. E, çünkü haritanın hepsi gözükmemesi için böyle diyebiliriz, zaten biliyorsunuz. C J Max Fat veya Max Muscle olduğunda alternatif yürüme koşma animasyonu eklendi. Bu ne demek oluyor? İşte C J zayıf olduğunda, işte, ee, güçlü olduğunda, hani muscle, hani kaslı olduğunda veya şişko olduğunda alternatif değişik yürüme animasyonları falan eklenmiş. Wizard bunu söylüyor. Bu da güzel olmuş. Çünkü eski oyunda vardı bu. Düzgün görüntülenemeyen çim dokuları ilgili birkaç sorun e, düzeltildi. Biz videoda yaşamıştık böyle e, çim dokuları böyle ne, ne oluyordu? E, hareket ediyor böyle saçma sapan bir şekilde. Onlar düzeltildi. İyi olmuş bu da. Sürgündeki kral görevinin ara sahne sırasında Caesar'ın saç çizgisin, çizgisindeki beyaz bir çerçeve düzeltildi. Bunu görmedim. Böyle bir hata varsa sürgündeki kral e, Türkçe çevirisiyle arkadaşlar bu görevde e, sıkıntı falan yaşayanlar varsa düzeltilmiş. The Meat Masters görevinin ara sahnesinde C J vücudu ile ilgili bir sorun düzeltildi. Yani bu görevde de bir sorun varmış. Tedarik hatları görevinin açılış sahnesinin e, sırasında C J'nin gövdesiyle ilgili bir gövdeyle ilgili yeni bir sorun düzeltildi. Zırhı yapan görevinin son sahnesinde Caesar'ın parmakla ilgili bir sorun düzeltildi. Yani bu sorunu biz görmüştük herhalde, değil mi? Yani bir şey vardı. Uzumu görevinin son sahnesinde Caesar'ın parmakla ilgili bir sorun düzeltildi. Yine parmakları ile ilgili bir sorun düzeltilmiş. Blood Bowl görevinin sonunda bir oyunu kaydetme sorunu düzeltildi. Baraj ve patlama görevi sırasında meydana gelen bir çökme düzeltildi. Ya bu görevlerin isimleri oluyor arkadaşlar bu arada. Uzun süreli oyun oynaması sonrasında oluşan bir doku bozulması sorunu düzeltildi. Bende de oluyordu bu. Binalar garip garip şeyler oluyordu. Just Missile görevinin sonuna doğru C J ve Big Smoke takılıp kalmasına neden olan bir sorun düzeltildi. Ee, Güney Köprüsü'nün Ocean Beach ucunu yakınında boğulurken meydana gelen bir çökme düzeltilmiş. Dörtlü bisiklet sürerken C J yüzünün arkasına bakarken kamerayı gizlenmesiyle olan bir sorun düzeltilmiş yani. Anladım. Hydra'yı birinci şahıs görünümünde kullanırken C J yüzünün arkasına baktığında kamerayı gizlenmesine olan bir sorun düzeltilmiş. Ice Cold Killer görevi sırasında bir kontrol noktası yeniden e, denenirken yaşanan bir kilitlenme düzeltildi. Meksika yemeği reklamlarındaki yazım hatası düzeltildi. Bir gitar mağazasının ön cephesindeki yazım hatası düzeltildi. Oyuncuların berber dükkanında yeterli para olmadan mısır tarlası satın alabilmesine neden olan bir sorun düzeltildi. Bu Türkçe şey ya biraz komik. Ya şey e, ne derler ona ya?
Yeterli para olmadan işte millet oyuncu falan şey ya, oyuncu diyorum ya. E, bir yerle falan mısır tarlası görmedim daha önce. Belki Türkçe bir hata vardır. İşte onu alması e, nasıl sebep olan bir hata düzeltilmiş diye öyle anlatıyor. Haritanın gölgeli dereler bölümünde eksik bir köprü düzeltti. Evet, bunu zaten videosu çekmiştik. O köprü Allah'tan düzeltildi, iyi bari. Burger Shot tabelasında burger'ın dönmemesine neden olan bir hata. Ha, bak iyi bari. İyi bari. Burger dönüyor artık. Ee, Flashy Burger fabrika tabelasının bir yazım hatası düzeltildi. Güzel. Max Fat'teyken C J kollarının vücudunun delip geçtiği ara sahne <laughs> birden fazla düzeltildi. Ee, Rockshore West Safehouse'daki bir aydınlanma sorunu düzeltildi. Otomatik kaydetme dosyası yük-, yüklenirken boşa veya bozulmuş ekranın gö-, e, görülebilmesi neden olan bir sorun düzeltildi. Retrofit Famous görevinin motel, e, s-, sekans sırasında C J kafasındaki ve vücudundaki grafiksel bozulma düzeltildi. Tanker komutanı görevi sırasında e, Dillimore benzin istasyonunda pencere bölümlerinin yarı saydam olması sorunu düzeltildi. Ha, evet. Bunu görmüştüm herhalde. Kaslı bir vücut tipine sahip olduğu dövmenin C J'nin alt kolunun dışına çıkması sorunu düzeltildi. Bu da güzel. Su yüzeyinde yağmur damlalarının görünmesine neden olan bir sorun düzeltildi. Görev işaretleri gibi çeşitli harita, harita simgelerinin kamerayı kaydırırken veya döndürürken radarın içine girip çıkmasına neden olan bir sorun düzeltildi. Numaralı forma giyen N P C'ler yedi numara ça-, e, çakışan rastgele bir numaraya sahip olmaması sorunu. Evet, bu da beş yazıyordu, arkada yedi yazıyor falan. Ve saçma sapan hatalar vardı, onu gördüm. Yağmurlu veya fırtınalı hava koşullarında uçarken yağmurun gösterilmemesi sorunu düzeltildi. C J'nin mülklerin herhangi birinde soyunma odasını kullanırken sesin düzgün ç-, çalmaması ile ilgili bir sorun düzeltildi. Yani bu var mı tam bilmiyorum. Yani öyle bir sorun düzeltildi. Sam amca soymak görevlisinin C J'nin forklift istediği gibi hareket etmemesi neden olan bir sorun düzeltildi. Evet, bu da güzel olmuş. Toughness Donut dükkanının donut ve nut aksesuarının şekliyle ilgili bir sorun düzeltildi. Sayonara vitrini ile ilgili bir yazım hatası düzeltildi. Dodo uçağını ters çevrilmiş bir burun konisi olduğu bir sorun düzeltildi. Az çok anlıyorsunuz zaten ne anlatmak istediğini. Türkçe çeviri çünkü bu yabancı bir sayfa. Arkasında kendi sesi, o yüzden Türkçe çevirdim ben bunu. Tekli pervanenin düzgün dönmemesine olan bir sorun düzeltildi. Minigun namlusunun ateşlendiğinde dönmemesine neden olan bir sorun düzeltildi. Las Venturas'ta yanlış polis karakolu işaretinin görünmesine neden olan bir sorun düzeltildi. Burger Shot'ın dış menüsüyle yanlış fiyatlarının görünmesi sorunu düzeltildi. Vay, onu bile yapmış adam. altmış dokuz cent mağazasındayken C J'nin çok karanlık görünmesi sorunu düzeltildi. C J şapka taktığında saç kesiminin Sezar saç kesimiyle değiştirilmesine olan bir sorun çözüldü. Ha. İyi bari bak bu sorun çözüldü. Home Vision görevini yakalandıktan sonra radarın kaybolmasına olan bir sorun düzeltildi. Polis arabalarının zemini yarıp geçebileceği bir sorun düzeltildi. U F O pervanesinin Liverpool'a bir dönmesi sonra bak artık dönüyor bu da. Çünkü ben bu son videoda bakmışım arkadaşlar. İyi oldu. Hataları videodayken gördüm. Ama bir şey var ya burada. Home Vision görevinde ee, maske sorunu var bende. Onun niye düzeltilmedi onu anlamadım.
Okuduk mu bilmiyorum da ben hatırlamıyorum yani. Bu şekilde arkadaşlar notlar. Yani e, yapmışlar bir şekilde, bakalım. Hani oyunda tekrar hatalar falan olacak mı? Birçok hatayı düzeltmişler zaten. Hani bir sürü yazılar eklenmiş. Ben bunun Vice haline yapacağım. G T A üç haline belki yaparım yorumlara bakarsak. Ee, içerik çıksın diye yapıyorum bu videoları bu arada. Çünkü tek bir videoda yaparım ama video lazım. Hani içerik lazım. Boş kalmamak adına kanal her gün böyle azar azar videolar koyacağım. Haberiniz olsun yani, neden tek videoda anlatmadın diye sorarsanız içerik olsun, video olsun, her gün video olsun diyoruz. Ve tek video anlatmanın anlamı yok. Bu kadar arkadaşlar yani. Umarım bir sorun yaşamayız G T A Trilogy e, hakkında. Oynarken de güzel bir şekilde artık ee, ne derler, sorun yaşamadan böyle oynarız. Bu arada şey ee, bir tane size bir şey diyeyim. Şu berber dükkanındaki adam düzeltilmiş. Şu gözlüklü var ya, o işte onun fotoğrafı falan belki görmüşsünüzdür. O düzeltildi. Okuduk mu bilmiyorum ama <laughs> yani bir sürü şey okuduğum için artık kafam cidden ee, şey oldu. Zaten iyi değilim. Ya o da düzeltildi. Bazı karakterler falan düzeltilmiş. Denise Robinson falan düzeltilmemiş herhalde. Onu okuyamadık. Belki düzeltmiştir bilmiyorum ama yani anlaşılan oyun birazcık olsun düzeldi arkadaşlar diyoruz. Videomuzu buraya kadardı. Baştan sona izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.